Merhaba arkadaşlar, Murat Minecraft'ın eşya yapımı bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar, her hayır üzgünüm arkadaşlar. Bugün arkadaşlar her yaptığımda iki eşya yapacağım. Yani iki eşya derken iki, iki eşyalık malzeme alacağım arkadaşlar. Böyle yaptığımızda gördüğünüz gibi arkadaşlar fener oluyor. Böyle koyuyorsun. Evet arkadaşlar, şimdi obsidyenleri böyle alta üç tane koyuyoruz. Nether yıldızını ortaya koyuyoruz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Samları da böyle koyduk arkadaşlar. Fener oluyor gördüğünüz gibi. Ha, bu fener özelliği arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Böyle buraya bunu bunlar gibi yaptığımızda arkadaşlar buraya kuvvet falan geliyor. Hız, zıplama desteği falan geliyor. Öyle bir de bundan ısık sıkıyor böyle yukarı doğru, sonsuz bir ısık gibi. Şimdi arkadaşlar bunu gösterdik. Şimdi normal tasları arkadaşlar alta koyuyoruz. Bunları böyle koyuyoruz arkadaşlar ve kızıltası ortaya koyduğumuzda kızıltaş enerjisi oluyor gördüğünüz gibi. Tekrar göstereyim arkadaşlar. Tasları böyle koyuyoruz. Kızıltaş malzemelerini de böyle koyuyoruz. Redstone da yani kızıltası da böyle koyduğumuzda kızıltaş enerjisi geliyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar tek bir tane yapım göstereceğim. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi tahtaları, herhangi bir tahtayı. Ama tahta olması gerek arkadaşlar. Odun olmaz. Kitapları da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kitaplık elde ediyoruz. Bunu bundan sonra yapacağım şeylerde yararlanabilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar bugün bölümümüz bu kadar da. Sonraki bölümümüzde asansör yapımı olacak. Aslında bir eşya daha yapabilirim. Hani bilmediğiniz eşya varsa bir eşya daha yapabilirim. Arkadaşlar onun için malzemeleri alıyorum. dört tane obsidyen arkadaşlar. Bir tane kitap. Arkadaşlar iki tane elmas gerekiyor bunun için. Arkadaşlar bunları böyle koyuyorsunuz. Elması böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Kitabı da böyle koyduğumuzda gördüğünüz gibi büyü masası oluyor. Bu büyü masasının özelliği arkadaşlar, koyduğumuzda böyle eşyalarımıza basabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ben bir tane kılıç alayım. Arkadaşlar bunu buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi yirmi dört sıktı öyle sefer ve keskinlik oldu. Bunlar arkadaşlar buraya böyle şey gönderiyorlar. He, akıl gönderiyorlar. Yani akıl derken büyü gönderiyorlar bu kitaplar buraya. Bunun yirmi dört olmamasının sebebi bu. Bunu buraya koyuyorum arkadaşlar. Bir kere yaptıktan sonra bir daha yapamazsa senin üstüne bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu birazdan ölür. Evet arkadaşlar bakın videomuz bu kadar. Gelecek bölümde daha çok eşya yapıp daha iyi anlatımlar yapabilirim. Hoşça kalın.